İngiltere Kraliçesi dünya yüzeyinin altıda birinin yasal sahibidir. Aydan görülen dünyanın görünümü aşamalardan geçer. Işığın güneşten dünyaya ulaşması sekiz dakika yirmi saniye sürer. Bir çay kaşığında dünyadaki insanlardan daha fazla organizma vardır. Dünya yeryüzünün üçte biri ya kısmen ya da tamamen çöldür. Dünya ağaçlar yaygınlaşmadan önce dev mantarlarla kaplıydı. Galaksimiz muhtemelen en az dünya benzeri iki milyar gezegen barındırır. Yıldırım dünyaya saniyede yüz kez veya günde sekiz virgül altı milyon kere düşmektedir. En az Pisagor'un dönemi, milattan önce beş yüzden bu yana hiçbir eğitimli insan dünyanın düz olduğuna inanmadı. Dünya, güneş sisteminde suyun üç halinin de bulunabildiği tek yerdir. Katı, sıvı ve buhar. Dünya, geçtiğimiz kırk yıl içinde vahşi yaşamın yüzde kırkını kaybetmiştir. Dünyanın en derin noktası elli altı virgül beş Boğaziçi Köprüsü'nün uzunluğuna eşittir. Dünya, güneş sisteminde tam güneş tutulmasının gerçekleştiği tek yerdir.